Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Etser'den yepyeni kamera arkası görüntüler ve tabii ki yeni bölüm etiketini yayınlıyorum. Bu akşamki etiketimiz bildiğiniz üzere yeniden Sen Çal Kapımı. Bakalım kim kimin kapısını çalacak ve nasıl bir bölüm olacak. Herkes daha da bir heyecanlanmaya başladı. Çünkü gitgide zaman daralıyor ve birkaç saat sonra yeni sezonun ilk bölümü Fox TV ekranlarında yayınlanacak. Herkes çok heyecanlı çünkü öyle bir bölüm geliyor ki bu yaz sezonuna damga vuracak ve muhteşem bir reyting alacağına inanıyoruz. Eğer siz de Sen Çal Kapımı hayranıysanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar.